Herkese merhaba arkadaşlar. Mertçe Eğlence kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Brawl Stars'ta kutu değerine ödüllerimiz var artık. Onları açacağız arkadaşlar sırayla. Sonra yeni bir karakterimiz açılacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Oo, gizemli çıktı. beş yüz altın.
beş yüz altın iyi. O çok az kaldı anne.
Biraz sırayı kaçırdım. Destansı. Ya, bunu vermesen de olurdu ya.
Super rare.
Süper Ender.
Aha da geldi.
Evet, yeni karakterimiz geldi arkadaşlar.
Shell shocked.
Clancy.
Thrilled to be here, really.
Evet, haydi diyoruz. Kit'i bir türlü açamadık. Sürekli adam değiştiriyoruz.
Evet ya.
Şöyle bir aldık.
Kötüleri ender.
Yani gizemli ne verecek? Ya arkadaş bunu istemiyorum. Hep istemediğim şey geliyor ya.
Bana da öyle.
Tamam. Şuradan hemen yeni karaktere gidiyoruz arkadaşlar.
Neredesin? Yok. Yoksa gelmedi mi? Dur yukarıda mı? Aa, aha, anne.
Hani ha, burada mı?
Pitch, pitch, pitch.
Clancy gel seni bir güçlendirelim.
Snap to it. Pitch, pitch, pitch. Shell Shockwave. Marine Mayhem.
Evet, dokuz seviye kadar güçlendirdik arkadaşlar. Hemen şuradan şuna bakalım. Verimli atışlar. Süresi boyunca maç başına kullanım hakkı. Hemen şunu açtım.
Snap to it.
Şimdi bununla çift hesaplaşmada savaşacağız. Clancy. Bakalım Clancy adamımız nasılmış?
Pinch them into submission. Kill and creach.
Aa, tamamdır. Devciğimizi öldürdük.
Bu adam güzel ya.
Güzel, aynen beğendim.
Rusty Carnage!
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nerede adam var?
I don't break character. I break brawler.
Bak iki tane atıyor şimdi.
That's everything.
Evet.
Üç kazandık ya biraz. Hı hı.
Çok kolaylardı.
Çünkü daha şeyin başındayız ya, o yüzden kolay oluyor. Evet, Clancy.
Ama bir daha geldi.
Aynı. Brawl Stars
Armored and ready for carnage.
Bunu siz laflıkla halledersiniz ya.
Armored and ready for carnage. Armored and ready for carnage. Lobster up. Fancy Clancy. Come, quick. I'm on a lobster roll. I'll claw my way to victory one pinch at a time.
Güzel gidiyor değil mi? <laughs> Çok heyecanlı gidiyor.
Evet.
Mert bayıldı arkadaşlar Clancy'ye.
Çok iyi adammış ya.
Snap to it. Count that crayfish.
Anne, bundan sonraki adamı çok merak ediyorum.
A pinch.
Hı-hı.
Ama yedinci seviyedeki adamı bile geberttim.
El Primo'ydu ama uzak. Yani ben uzaktan ama yakından ya.
Pinch and prevail. Lobsters rock.
Altı tane adam öldürmüşsün anne.
Hı, çok çok heyecanlı gidiyor kapışmalarımız. Ta ta tam.
Evet.
Paddle into the fray.
Devam ki.
Chocolate cringe. I'm on a lobster roll. Ribbity crab stick.
Hiç gitme, hiç gitme, hiç gitme.
Canım az değil mi? Aha.
Mission prepare. I'm on a lobster roll. I am the Red Warrior. Come, creepy.
Clancy ile kapışmalar devam ediyor ki. Bu son maçımız olsun. Bundan sonra kapatalım arkadaşlar. İyi, güzel. Fena değil şimdilik ama. Bakalım.
Pitch, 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 pitch.
Yine aynı adam.
Aha. Clancy, Clancy.
Mission prepare.
Ups. Öleceğim. Tamam. Hops. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Feline Falvo.
Bak herkes benim peşime düştü, farkında mısın?
Heyecanlı, çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Şunu al, şunu al, şunu al kanki. Al da gidelim kanki. O canı azken nereye geliyor acaba ya?
I'm the terror of the tide.
Roket atın.
Feline Falvo.
Hı?
Kim nerede öldü ben anlamadım ya.
Bu bizlere girdi kesin.
Hmm, büyük ihtimalle.
Leave them shell shocked.
Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki açılışlarda görevlerimizi tamamlayacağız ve yine açılışlar yapacağız. Yeni karakterlerimiz çıkabilir arkadaşlar. Görüşmek üzere.